Abdurrahman Dilipak, Hırsız içeride. Eveleyip gevelemeden doğrudan söylüyorum. Suçluyu dışarıda aramayın, içerideler. Paris'i gözünüze çok yaklaştırırsanız arkasında bir ormanı kaybedersiniz. Öyle ki Eylül'deki Amerika saldırısındaki saldırganın pasaportunun sapasağlam bulunması gibi Fransız polisi de saldırganın pasaportunu şıp diye buluverdi. Esed'e git demeyenler bu saldırının asıl sorumlularıdır. Tavşana kaç, tazıya tut mantığıyla bizi bize kırdıracaklardı. Bunun adı kontrollü bunalım stratejisiydi. P K K'nın Suriye ayağı P Y D değil miydi? P K K'nın başı sıkışınca nereye kaçıyordu? Bölgeyi terör cehennemine çeviren kim? Şii, Sünni, Selefi çatışmasının sebep olduğu yangına körükle gidenler kimler? Rusya, Çin, A B ülkeleri, Amerika bu konuda çok mu masum? Sahi geriye kim kaldı? Tanrı'yı kıyamete zorlamak adına bu şartlarda biri elini çabuk tutacaktır. İsrail, Batı'yı bölgeye çekmek için bu durumu fırsat olarak görecektir. Kahinler Mesih'in dönüşü için iki bin on altıyı işaret ediyorlardı. Birileri de aynı zamanda Mehdi'nin zuhuru için tarih olarak görüyor. G yirmi ülkeleri bu sorunu çözebilir. Aslında özel bir çabaya gerek yok. Zalimlere destek vermesinler, ellerini bölgeden çeksinler, Suriye halkı kendi göbeğini kendi keser. Birileri Suriye'de ihvan iktidara gelmesin diye Esed'e arka çıkıyor. Onlara göre kriz daha da derinleşsin ki uluslararası koalisyona gün doğsun. Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Suriye kan ağlıyor ama birileri bu topraklardaki menfaat beklentileri ya da stratejik hesapları sebebiyle başka yerlerde duruyorlar. Şimdi evdeki hesapların çarşıya uymadığı görüldü. İş kontrolden çıkmak üzere. İşin ucu kendilerine dokunmaya başladı. Şimdi tarafların bu konuyu yeniden düşünmeleri gerekiyor. Yangına körükle gitmemek gerek. Rüzgar eken fırtına biçer. Haksızlığa uğramış olmak kimseye haksızlık etmeye hakkı vermez. Birilerine olan öfkemiz bizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmemeli. Fransa İçişleri Bakanı kin ve nefret çağrısı yapan camilerin kapatılacağı uyarısında bulundu. Sosyal medyada Müslümanlara karşı tehlikeli bir kampanya söz konusu. Aralığın ilk haftasında seçim var. Bu seçimde ırkçılar zafer kazanırsa Suriye'de yaşananlar Suriye şehirlerinde, Paris'te de yaşanabilir. Bu anlamda basın, S T K'lar ve politikacılar ne söyledikleri kadar nasıl anlaşıldığına da dikkat etmeli. Danimarka Halk Partisi milletvekili Soren Espersen'in IŞİD tarafından Paris'te düzenlenen saldırılarla ilgili olarak söyledikleri olmaması gereken güzel bir örnek. Espersen, IŞİD'i vurmalıyız, kadın ve çocukların arkalarına saklanıyorlar ve onlar da bizim centilmen olduğumuzu bildikleri için öyle hareket ediyorlar ve bundan sonra kadın, çoluk, çocuk demeden hepsini beraber bombalayalım, nasıl olsa o kadınlar da sistemin içindedir, yoksa bu savaş bitmez diyor. Peki Siyonist bir haham Havra'da Müslümanlara karşı şiddet çağrısı yapsa aynı şeyi yapacak mısınız? Türkler şeytan soyudur diyen papaz ve kilise hakkında işlem yapacak mısınız?
Yanlış yapıyorsunuz. Haddinden fazla şiddet gayedeki hikmeti yok eder. Kaş yapayım derken göz çıkartırsınız diyor. Evet, haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, saldırıyı bir insanlık suçu olarak görüyor ve lanetliyoruz. Keşke bu işler bu noktaya gelmeden teröre karşı birlik olabilseydik. Darbeci Sisi'ye, Gazze'de Siyonist İsrail'e sahip çıkılmasaydı. Bari bundan sonra bu konuda dikkatli olalım. Bayan Mitterrand Güneydoğu'da teröristleri ziyaret etmeseydi, Fransa teröristlere arka çıkmasaydı, Çad'da teröre arka çıkmasaydı. Ama oldu. Geçmişten ders almamız gerek. Sonunda beslediğiniz karga gün gelip size saldırıyor. Türkiye'de geçtiğimiz günlerde bir kırmızı fularlı kız, yeşil başörtülü hanım tartışması yaşandı. İnanç, ideoloji, cinsiyet, kimlik üzerinden suç tanımlarsanız, savaştığınızı sandığınız şeyin farkında olmadan parçası olursunuz. Haddinden fazla şiddet, gayedeki hikmeti yok eder. Bu vahşi saldırıdan herkesin ders alması gerek. Öfkeyle kalkanlar zararla otururlar. Rüzgar ekenler fırtına biçerler. Bu cinayetler içinde yaşadığımız bölgede her gün yaşanıyor. Dünya savaşlarını, Latin Amerika, Afrika, Asya'da yaşananları, Soğuk Savaşı saymıyorum. Ruanda'da çok daha vahşi olaylar yaşandı. Mali'de de öyle. Hala Amerika P Y D'ye destek vermekten söz ediyor. Hala Rusya ve İran Esed'i destekliyor. İngiltere Sisi'ye destek veriyor. Eğer bu ateş burada söndürülemeyecekse gelecek günler geçen günleri aratabilir. O zaman herkesin tarihin sonunu getirecek dinler arası, medeniyetler arası bir kıyamet savaşına hazır olması gerekir. Bu ateş herkesi yakar o zaman. Olması gereken, tekrar söylemek gerekirse, haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun mazlumdan yana zalimlere karşı olmalıyız. Yola getirilmesi gereken sadece DAEŞ ya da Esed değil. Öncelikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleridir ve tabii G yirmi ülkeleri. Batılı ülkeler arka bahçelerindeki karanlık örgütlere verdikleri örtülü destekten vazgeçmeliler. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.